Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Star Atlas Coin. Star Atlas Coin ile ilgili kısa, orta ve uzun vadeli bir projeksiyonda bulunmaya çalışacağım. Ayrıca önemli destek ve direnç seviyelerine değineceğim. Bir de muhtemel satış hedeflerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. Şu anda Star Atlas Coin haftalık grafiğindeyim. Haftalıktan geriye doğru analizime devam edeceğim. Şu anda geçtiğimiz hafta 20 haftalık hareketli ortalamanın önemini belirtmiştim sizlere ve 20 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış oldu. Ve bu haftada bu yukarı yönlü az da olsa bir yukarı yönlü bir fiyat hareketi görünüyor. Şu anda da yeniden bir düzeltmeye girdiği görülüyor Star Atlas Coin'in. Burada 20 haftalık hareketli ortalamamız 35.430 seviyesinde şu anda. Burası haftalık olarak kazanılması gereken majör bir destek olarak karşımıza çıkıyor şu anda. 35.430 seviyesi üzerindeki haftalık kapanışlarda bizi yukarıdaki bir diğer majör direncimiz olan 46.000 seviyesine kadar yükseltecektir. 46.000 seviyemiz neden önemli? 46.000 seviyemiz 200 günlük hareketli ortalamamız. Burası da aynı zamanda majör bir direnç olarak çalışacaktır. Ve bu seviye, bu 200 günlük hareketli ortalama fiyat üzerinde de hala şu anda ciddi bir baskı oluşturmaya, baskı unsuru olmaya devam ediyor. Bu yüzden buranın günlük ve haftalık bazda yukarıya kırılması gerekiyor. Günlük ve haftalık olarak bunun üzerindeki kapanışlar bizi yukarıda diğer majör dirençlerimize ulaştıracaktır. Diğer majör dirençleri sizlere aktarayım isterseniz. Bu 200 günlük, yani 200 günlük hareketli ortalama 46.200 seviyesi üzerinde bir diğer majör seviyemiz 96.000 seviyesinde şu anda. 96.000 seviyesi 50 haftalık hareketli ortalama olması açısından önemli bir kar realizasyon seviyesi olarak düşünülmelidir. Bu seviyenin üzerinde de majör dirençlerimiz var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Slingshot'a göre bu seviyenin üzerinde ise 150.000 ve bir diğer direncimiz 330.000 seviyesinde görünüyor şu anda. Yani şöyle söyleyeyim, 46.000 üzerindeki günlük ve haftalık kapanışlar neticesinde ilk önce 96.000 ve 100.000 bandı, daha sonra 150.000 ve 330.000 bandına kadar yukarı bir trend söz konusu olabilir. Bunu da uzun vadeli bir projeksiyon açısından sizlere sunmak istedim. Günlük grafiğe gelelim.
Günlükte burada az önce de belirttiğim gibi 200 günlük hareketli ortalama oldukça önemli bir seviye. Bunun altında zaten 20 haftalık hareketli ortalamamız olan 36.400 seviyesi oldukça önemli bir destek olarak çalışacaktır. Bu seviyenin kaybedilmesi durumundaysa 34.400-34.500 bandı da Slingshot'ta önemli bir destek seviyesi. Yani bu 34.400 ve 36.000 seviyeleri kuvvetli destekler olarak nitelendirilebilir günlük zaman dilimi açısından. Günlük zaman diliminde ancak trend şu anda biraz zayıflamış görünüyor. Long yönlü hala şu anda trend ancak biraz zayıflamış görünüyor. Bu da yakın vadede bir düzeltme olacağının sinyali olabilir. Bu yüzden yatırımcıların düzeltmelere karşı dikkatli olması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istedim. 4 saatlik zaman dilimine geçelim. 4 saatlik grafiğimizde de güzel bir yukarı yönlü trend oluştu. Ancak arada ufak tefek düzeltmeler de söz konusu oldu. Burada slingshot önemli. Şöyle söyleyeyim. 4 saatlik düzeltmelerde ilk etapta 38.000 seviyesi slingshot destek seviyemiz. Yani bu 38.000 seviyesi dikkate alınması gerekiyor 4 saatlik grafik açısından. Buranın altındaki kapanışlarda buradaki bizim majör desteğimiz olan 35.500 seviyesine kadar düşüşleri tetikleyebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Destekler bu şekilde. Yukarı yönlü hareketler olursa yukarıdaki yakın dirençleri sizlere aktarmak istiyorum. Yukarı yönlü hareketlerde ilk önce kazanmamız gereken bir seviye 41.100 seviyesi. 4 saatlik kapanışlar açısından burası oldukça önemli bir seviye. 41.100 seviyesi üzerindeki kapanışlar neticesinde ise az önce belirttiğim 46.200 olan 200 günlük hareketli ortalama seviyesine kadar ilk etapta yükselişler görebiliriz. Bu 46.200 seviyesinin yukarı kırılması durumundaysa Fibonacci 0618 seviyemiz var burada. 47.750 seviyesi. Bu seviyede önemli olacaktır. Yani bu ikisi birlikte kırılacağını düşünüyorum ben yukarı yönlü hareketler oluşması durumunda. Bu seviye 46.000 47.000 seviyesi kırıldıktan sonra 50.000 ve 54.400 seviyeleri bir sonraki dirençlerimiz olacaktır. Bu 54.400 üzerindeki Fibonacci 1.618 seviyemiz ise 65.000 seviyesinde. Bu seviyeler sıralı dirençlerimiz. Bunlar yukarı yönlü hareketlerde önemsenmesi gereken önemli direnç seviyeleri.
Şu anda ancak ilk etapta 41.100 seviyesinin 4 saatlik grafikte kazanılması ve destek haline getirilmesi gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerin devamı için. Bir de trend gücüne bakmak istiyorum. Burada trend zayıflıyor. Buralarda aralarda düzeltmelerde zayıfladı. Tekrar yukarı yönlü güçlendiği görülüyor. Tekrar zayıfladı ve dalgalı bir seyir aldı buradaki trend. Geçtiğimiz iki günde de trend zayıftı. Short lehine döndü 4 saatlik zaman diliminde. Ancak şu anda yeniden son bir gündür yeniden long yönlü bir sinyal oluştu squeeze momentumda. Şu anda da trendin biraz zayıf olduğu görülüyor. Dediğim gibi buradaki 41.100 seviyesi yukarı yönlü hareketler için oldukça belirleyici olacaktır. Bu seviyenin yakından takip edilmesi gerekiyor. Onun dışında Slingshot'ta da zaten destek seviyelerini sizlere aktarmıştım. Bir de aktarayım. Burada 38.000 seviyesi yakın desteğimiz olarak görünüyor. 38.000'in altına kırmadığı sürece 41.100'ün kazanılması oldukça muhtemel olacaktır. Bu seviyeden sonra da zaten 46.000 ve 47.000 seviyeleri önemli dirençlerimiz Star Atlas Coin'de. Şu anda Star Atlas Coin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.